Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Bayağıdır video çekemiyorum arkadaşlar çünkü çok fazla yoğunum. Yani bu evimizin kirası, evimizin sözleşmesi dolmuştu Amerika'da. Biliyorsunuz Boca Raton'da yaşıyorum. Evimizin kredi şeyi dolduğu için, sözleşmemiz dolduğu için evimizin fiyatını biraz yükselttiler. 3000 oturuyorduk. İşte 3500 bandına gibi bir fiyat verdiler. Biz de oradan çıkmaya karar verdik. Zaten ben evi sevmiyordum. Ev karanlıktı. Yani yeri çok güzeldi ama ev çok karanlıktı. Benim ruhumu daraltıyordu. O yüzden de zaten taşınmayı düşünüyordum. Şükürler olsun, tam gönlüme göre <laughs> arkadaşlar bir ev buldum. Hem okul puanları 10 çocuklarım için. Hem de arkadaşlar böyle ferah, şöyle bir manzarası var. Önü komple açık. Yani benim tam istediğim gibi. Çünkü ben karanlık evden nefret ederim. Hani ev göle bile baksa karanlık oluyor genelde buradaki evlerin çoğu. Yani ben o konuda yani karanlık ev sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden de benim için bir handikaptı bu. Şükürler olsun gönlüme göre bir ev buldum. Hem de kirası da çok ucuz. 2600 dolara tuttuk evi. Bir depozito, bir de kira bedeli verdik. Onun haricinde arkadaşlar hani size anlattığım gibi ev sahibi beni denemek için müşteri olarak salona gelmiş. Hani tanımak için. Zaten işlemini yaptım. Bana bir şey söylemedi ama emlakçıya okey onayı vermiş. Ben bilmeden ev sahibime cilt bakımı yaptım. Adam onaylamış evimizin şeyini ve ben bu evi ve evi full yaptırmış arkadaşlar. Her şeyi çok dizaynlı, her şeyi çok güzel. Diyorum ya, tam böyle istediğim gibi gönlüme göre bir ev. Bütün eşyaları yeni. Hani burada biliyorsunuz evi kiraladığınız zaman bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı, kurutma makinesi, mikrodalga, bunların hepsi içerisinde kiralarken kiralıyorsun. Adam bunların hepsini değiştirmiş. Zaten adam kıl tüyü bir adam <laughs> yani. O yüzden de her şeyin yenisini taktırmış arkadaşlar. Yani evde askılıklar bile mevcuttu. Evin bütün lambaları şeydi, avizeydi. Yani zaten vardı yani. Tekrar takmamıza gerek kalmadı şükür. Yani her anlamda benim istediğim gibi arkadaşlar, şükürler olsun. O yüzden de bu konuda mutluyum.
Artı dükkana çok yakın arkadaşlar. Buradan 7-8 dakika sürüyor. Şey olmasına rağmen, trafik olmasına rağmen. Diğer taraf 35-40 dakikayı buluyordu yani trafik olduğu zamanlar. O yüzden de böyle gidip gelmesi bilmem neyi çok problemli benim için. Bu anlamda da burası güzel. Yani müşteri olduğu zaman şak diye giderim 5 dakikada. Bu anlamda çok iyi. Yani okul puanları da iyi. 10 üzerinden 10. Yani o yüzden de şu anda bu evden çok memnunum. İnşallah hep böyle olur ve en kötü dediğim gibi arkadaşlar şurada şu manzarayı seyrederim yani. Kuş seslerini, havuzu, her şey var. Sabahları bundan sonra yüzmeye gideceğim kilo vermek için. Onun haricinde dediğim gibi okullar da çok yakın. Okula servisle çocuklar gidip gelecekler. Servis kapının önünden alıyor. Şimdi şu anda öbür taraftaki okulu biz bitirmedik. Çünkü bir ay süre kalmış. Hani dedik burayı, bu sınıflarını burada bitirsinler artık. Hani çocukların kaydını bir daha buraya almayalım. O yüzden de eşim her gün, her sabah götürüp getiriyor bir süreliğine. Bir ay kalmış zaten burada okulların kapanmasına. Hani çocukların bir daha hemen şeyini değiştirmeyelim dedik. Hani ne diyorlar ona? Şeyini değiştirmeyelim. Düzenini bozmayalım çocukların dedik. Hani az kalmış zaten süresi. Yani öyle arkadaşlar, bu anlamda iyiyiz ve zaten o yüzden çok yoruldum. Yani bu evin düzeni, bir de bende şeylik var arkadaşlar, ben takık bir insanım. Yani her şey böyle düzenli olsun, her şey iyi olsun derdinde olduğum için yani bir haftadır evi düzenliyoruz. Şu an taşınalı bir hafta oldu. Ama şu an Türkiye'deki gibi bir düzenimi kurdum yani ev kurulum olarak. Hiçbir eksiğimiz kalmadı. Her şeyimiz tam. Bir yatak aldım sadece. Yatak biz burada Amerika'ya buradaki insanlar yataklar çok pahalı olduğu için genelde böyle singer gibi yataklar alıyorlar arkadaşlar. Singer gibi yatakların üstünde yatıyorlar. Onlar ucuz çünkü 50-100 dolar. Diğer yataklar çok pahalı. İşte 2000 dolar, 1500 dolar, işte en ucuzu 700-800 dolar falan civarı. Hani yaylı yataklar. Ben bu konuda çok muzdariptim arkadaşlar. Sabah kalkınca böyle her yerin ağrıyor. O singerin üstünde yatınca hani çok rahatsız edici. Türkiye'de alışmışız rahat yataklara. Yani bu yataklar beni çok mahvetti. O yüzden de dedim ki para kazanmaya başladığım anda ilk işim yatağımı değiştirmek olacak. O yüzden yatağımı değiştirdim arkadaşlar. Dün gittim. Şeyden Rus to Go, burada Rooms to Go diye bir yer var. Fiyatlar daha ucuz hani diğer yerlere göre. Bir tane yatak oradan aldım arkadaşlar kendime. Bir 1200 dolar verdim. Kendime güzel bir yatak aldım. Şükürler olsun. Artık rahat yatacağım. Ya çünkü çalışıyorum arkadaşlar. Yani bunu hak ettiğimi düşünüyorum. İnşallah kazanacağız da. Öyle işte. Yani onlarla uğraşıyorum. Dükkana işte bir tane bayan arkadaş başladı. İşte randevularımı ayarlıyor.
Tatlı bir kız. İşte onunla beraber takılıyoruz şu anda. Bakalım inşallah her şey daha güzel olacak. Buna inanıyorum. Öyle diliyorum yani. O yüzden beni merak edenler olmuş, yazanlar olmuş neredesin diye. Çünkü zaten bir ara her gün video çekiyordum 5 dakika 10 dakika. Bu bir ara şey çekemedim yani uzun zamandır bu işlerden dolayı. Onu söyledim size. Şu anda kiralama işi her şey bitti. Ev tamam. İşte bir de çocukların hastalığı. Arkadaşlar benim 3 tane çocuğum var. Çocuklar da çok sıkıntı yani, zor yani. İşte biri hastalanıyor, biri iyileşiyor, diğeri hastalanıyor. Yani bir de şimdi şu anda yazdan kışa bir geçiş olduğu için burada da o geçişte hastalıklar çok artıyor. O yüzden yani bir de çocuklarla uğraşıyorum. Hastalıklarıyla, bilmem ateşleriyle, bilmem neyle. Allah'tan Türkiye'den gelirken çok sağlam geldim arkadaşlar. Yani antibiyotikler, ilaçlar, eczane deposu gibi geldim yani. Onlarla çocuklarımı iyileştiriyorum, şükürler olsun. Öyle işte şu an Deniz hastaydı. Deniz'i şu an iyileştirdim gibi, işte kaç gündür ateşi vardı. İşte antibiyotik içirdim. İşte kulağı ağrıyordu. Dili yara olmuştu. Şimdi de eşim Türk marketinden gidip şey almış, karadut şurubu almış kızına. İşte şimdi de onu içirdim. Şimdi saat 2'de randevum var. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.